Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde hafif ticari araçla otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Ahmet Yesevi Mahallesi civarında meydana geldi.
Ben de sana. Ben orada çekiyorsun.
Edinilen bilgiye göre hafif ticari araçla otomobil çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle otomobil takla attı. Meydana gelen kazada ise sürücü yaralandı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan yaralı sürücüyü bulunduğu yerden çıkartarak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralı sürücü daha sonra sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralı sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle polis ekipleri Eyüp Cenap Gülpınar Bulvarı'ndaki trafiği kontrollü bir şekilde geçişini sağlarken kazaya karışan araçların yoldan kaldırılmasının ardından yol yeniden normale döndü. Öte yandan kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.